Evet, alalım bakalım pickleri. A D pick alacağız galiba yine. Evet, A D bir şey alacağız. Çok A P olduk. Şimdiden çok A P olduk. Karşısı da A P aslında bir. Mundo Jungle fikri var aklımda şu an arkadaşlar ama bakayım bir daha takımı bir göreyim. Mundo Jungle gider mi buraya? Ha okey, değiştirdi çocuk, tamam. Mid lane Nocturne aldı. Güzel, güzel, güzel. Severiz mid lane Nocturne'ları. Bol bol roam atar. Tiamat'la pushlasın bir de. Hmm, nasıl bir şey yapsak ya? Biraz fazla hasarları var mı? İki tane tankları var. Peki şuna ne diyorsunuz? Arkadaşlar Jarvan oynasam ne olur? Twitch falan kaçamaz bizden. Bir tane Jarvan patlatalım mı? Bu çarı da çok oynamıyoruz ya. Sanki Twitch'e karşı iyi olabilir. Aa, fanatik Jarvan'ımız da var. Patlattık Jarvan'ı. Ee, Conqueror gireceğiz muhtemelen. Buradan da hmm, botu alsam mı acaba? Düşünüyorum. Botu alsak mı acaba? Buradan daha agresif mi girsek? Ya şunu çok da almak istemiyorum açıkçası. Bota da parayı verelim bir zahmet. Bota para verelim. Bir zahmet para verelim bota. Ya şunu alacağım bol bol savaşmak için ya bunu. Ben bir şunu deneyeyim ya. Nasıl olacak? Biraz agresif. Agresif Jarvan oynayalım hadi. Bir E Q flashları kafalarında patlatalım ya şu çocukların. Hmm, Twitch'e karşı bence Jarvan iyi. Belki bu oyun A D kasıp tek atarız buna. Şimdi düşünüyorum. Eğer Twitch'i ben teklersem yanında Janna var ama hasarları sanki kısıtlı kalıyor ya arkadaşlar. Böyle full A D Jarvan'ı çekip tek amacım şeyi teklemek olabilir Twitch'e. Yan-, şey de var, Vlad Nocturne da var. O Twitch'in yaşamıyor olması lazım. Twitch dışında kim taşıyabilir bu oyunu? Ahri taşıyabilir. Yani normalde ama Ahri'nin de çok güçlü olduğunu sanmıyorum ben. O yüzden sanki bu oyunu kazandık gibi. Kendimizi riske atmadan güzel güzel farmladığımız takdirde sanki oyunu kazanıyoruz mantıken. Adamların carry'si Twitch, tane tankları var. E, Volibear da damage vuruyor tabii, top lane Volibear ama sanki bu oyun win gibi. Geldi bana. Bunun nereden başladığına bakmadık ya. E, top'tan başlamış. Blue'sunu atlayabilirdim aslında. Direkt Blue'sunu atlayabilirmişiz bunun. Normal şartlarda. N A E Q. Aleykümselam. Evet. Bir tane top'a gank patlatalım ya. Hasarımız yetiyor mu çok emin değilim arkadaşlar ama e, Vlad'la kesmek bir tık zor olabilir. Yine de bir gank atalım. Şey ölüyor çünkü. Şöyle şunun kafasını kopartalım. Affedersiniz ama. Şöyle bir smurfleyelim. Push'u da atalım ya. Bir de bu adamın flash'ı var. Ama e, deneriz ya bunu. Sıkıntı yok. Şöyle E Q'yu kafasında patlattık mı direkt keseriz bu çocuğu. Bunu bait'e bırakmak lazım aslında. Ay görüş gitti var ya. Vallahi görüş gitti, o yüzden öldü. Son oto atak patlatamadık kafasında çocuğun. Tüh. Peki ejder fikri nasıl? Mid lane push'umuz varken. Ocean Drake'i severiz çünkü. Bu fikir benim aklıma yatıyor açıkçası. Bot lane push'um da var, mid lane push'um da var. Hasarım da var. Ufak bir yardım alırız bunu ya. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Ee, gördüler bizi ama hiç sorun değil bence.
Ha, birazcık sorun aslında. Birazcık sorun olabilir. Şöyle bir şeyler yapalım bakalım ne olacak. Okay. Önce bunu almak istiyorum. E Q'm yokken. Yani Drake'i bırakmalı mıydım ya acaba arkadaşlar? Bir tık trolledik mi? Drake'i bıraksam ama sanki Ocean bize vuracaktı ya pozisyondan dolayı. Ocean slow damage vuracaktı. Drake'i al- alayım dedim, aradan çıkartayım dedim ama belki biraz trollemiş olabilirim. Emin değilim. Bir tık trollemiş olabiliriz açıkçası. Şunu öncelikle keselim de. Şunu bir keselim de arkadaşlar öncelikle. Bir daha terbiyesizlik yapmasın ya. Şöyle bir keselim onu. Asist alsam yeter bana. Güzel. Ahri'nin summoner'ları ne acaba şimdi? Onu bilsem aslında ona bir şekil şukul yapabiliriz ya. Ultisi multisi var mı hiç bilmiyoruz ama. Tamam, ölmüş bu. Güzel güzel. Bende kaldı skor ama çok da bırakma lüksümüz galiba yoktu ya. Arkadaşlar. Buraya geliyorlar. Şey de sekiz level ha. Zac de sekiz level. O da iyi durumda. C S iyiymiş adamın. Şöyle hani acaba. Acaba acaba. Ulti bastığında R'ye bassak. Hani. Şöyle ufaktan bir şımardık. Skoru da aldık. Güzel. Keselim ama ya o terbiyesiz elemanı. O terbiyesiz bir keselim ya. Pasif masif var mı onun? O ölmek istiyor. Ar- dayak arsızı galiba bu çocukta. İkinci E'si gelmeden keserim ki muhtemelen. Terbiyesizlik yapma da kanka. Terbiyesizlik yapma da kanka. Hı. Bu skoru bırakacağız. Ve bırakalım burayı da. Şöyle bırakalım burayı da. Güzel güzel. Oo, fena fed olduk ya biz. Arkadaşlar. Çok da ihtiyacımız yok gibi ya bu ultiye sanki. Hiçbir şey yapamaz da bize bu. Hiçbir şey yapamaz da. Yani arsızlık yapıyor sadece. Buraya bir smurflememiz var mı ya? Arkadaşlar üstünde shutdown da var ama. sekiz yüz gold shutdown var üzerimde. Burayı trollememek lazım. Nasıl yapacağız? Trollemeden dayanabilir miyiz sizce? Ölmeyelim. Ölmeyelim arkadaşlar. Ölmesek mi ya sanki? Şunu bir basayım da arkadaşlar önce. Ee, şunu bir önce basalım. Şeyi Rift'e. O bir pressure olsun bize. O bir pressure olsun bize. Buna E Q atmak istemiyorum hiç. Buna hiç E Q atmak istemiyorum ben. Ee, ama galiba yok olduk ya arkadaşlar. Dur bakayım, ben ejderi çıkartayım aradan. Bu build'in bir kötü yanı var. Engage'i benim yapmam gerekiyor. Engage'i ben yapmazsam birazcık kötü oluyor arkadaşlar ama galiba kazanmışız ya burayı.
Şöyle ikisine birden Q'm dönmüştü var ya. Tüh. Daha iyi oynayabilirdik ya sanki. Vallahi ikisini de kesmem gerekiyordu. Elimizden kaçırdık ya Ahri'yi. Tüh. Şuna ben bakacağım arkadaşlar. Twitch mi geliyor buraya bilmiyorum ama. Şöyle kaçabilir miyiz? Aa, nasıl değil lan o bana? Kaçalım buradan ya. Twitch geliyor olabilir bu arada. Kaçmamız lazım. Aynen Twitch yok. Twitch gözükmüyor. Twitch gözükmüyor. İyi, yakalayamadı, güzel. Ama bir daha E atacak ki adam. Arsız gibi E atıp duracak şimdi. Hmm, Twitch flash. Onu keserse okey de. Okey, güzel güzel. Ölmeyecek bu arada. Gerçi E'si gelir ölür de. Okey bu arada onu keserse. dört. Twitch'in flash'ı yok. Bir dahaki savaş ayvayı yedi. O flash'ı attı kafamıza. Bir dahaki savaş ben atacağım ona kafasına E Q R'ye. Güzel güzel güzel. Keser herhalde ya. Tamam, öldü o. Aa, heal basıyor mu pasifine? What the fuck? Janna'ya bak. Janna'nın R'sinin ben Zac'in pasiflerine heal attığını bilmiyordum bu arada. Bak yeni öğrendim onu. İlk defa gördüm öyle bir şey. Engage yapmam lazım arkadaşlar. Ölsem bile engage yapmam gerekiyor benim. Twitch deşecek. Twitch çok fena deşecek bu arada bizi. Öyle böyle değil. Şöyle ben bir birazcık şey yapayım. Tutayım şunları. Ah, bunu kaçırdık ya. Şuraya yardım ederiz ya sanki. Buraya sanki yardım ederiz ya arkadaşlar. Öyle kanka, çok dileniyorsun sanki sen ya. Bana öyle geldi. Güzel güzel. Goneş, Goneş. Neşe gidin, Neşe gidin, alırım ben. Ya da birlikte alıp gidelim, o da mantıklı. Tamam, güzel güzel. Ultisi yoksa Twitch'in bir şey yapamaz. Ultisini attı herhalde. Şöyle tutalım da. Tamam, aldık bunu ya, güzel. Yetişemiyorlar. Güzel. Bizimkiler vurmuyor mu? Bana mı öyle geliyor? Twitch orada kankam, dikkat et bu arada. Bana atsın ya, sıkıntı yok. Şöyle aradan çıkartırım onu çıkarmasına da. Ee, worth mi diye sorarsanız arkadaşlar, sanki not worth. Sanki not worth ya bu. Yani ne gerek vardı ki? Sen niye Janna'nın üstüne flash atıyorsun Ezreal'la? Neyse, çok para vardı üstümüzde, sıkıntı yok diyelim. Ya, baronların hepsi boşa mı gitti? Bir tek Ezreal'da kalmış. Ay güzel. Galiba Twitch şuraya kaçtı arkadaşlar. Aynen burada. Bana geliyor. Ben aldım onu ya. Güzel güzel. Buna R atmaya gerek var mı? Flash'ı yok. Buna R atmayalım hiç. Şöyle yapalım. Şunu da keselim. Güzel.
Twitch nerede? Bize pink ward lazım aslında. Savaşacağımız yerlere pink atmamız gerekiyor yoksa ölürüz. Hmm, bekliyorum şeyi. Twitch'i bekliyorum ben. Gözüm Twitch'te. Okey. Nocturne'un R'si geldi aslında. Buraya vurabiliriz ya. Bir şey yapamazlar gibi bize sanki. Alırız ya. Korkmaya gerek var mı? Ezreal'la Vlad vursun bir şey yapamazlar gibi sanki. Hiç E Q at. Ölmüş olma ihtimalimiz var bu arada. Hmm, dur bakayım. Bu kötü bir savaştı ama ya. Arkadaşlar. Bu bir tık kötü bir savaştı. Hadi bakalım. Şey almıyorlar şu anda. Vlad'ı da beklememiz lazım şu anda. Vlad'ı da beklemek lazım aslında. Sen ne yapıyorsun? Allah Allah, ilginç. What the fuck? Kim durdurdu beni? Zac mi durdurdu? Hmm. Bu neymiş arkadaşlar böyle ya? Beni yakalar mı? Dur bakayım, W basarsam. Split'e gerek var mı? Bence yok. Çünkü Vlad çok güçlü. Yani split'le kazanmamıza gerek yok. Fight yapsak zaten kazanabiliyor olmamız lazım. Yapma kankam. Vlad gelmiyor bak, yapma. Neyse. Atacağız ultiyi ya mecbur. Şöyle gireceğim ya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arsız ya bu çocuklar. Yapacak bir şey yok. Şey Twitch flash attı. Kaybettim Vision'ı. Onu atacaktım normalde R'yi de. Dur bir dakika, aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar Übeyt'e şimdi bir ward atacağım. Übeyt'e şimdi bir ward atacağım. Muhtemelen oyunu smurfleyecek buradan. Şuraya bir ping bırakacağız. Übeyt buraya T P atacak Vlad'la. Direkt kazanacağız oyunu. Biraz erken oldu ama olsun. Bir tık erken oldu sanki. Bu ne yapıyor ya? Böyle bir oynayış yok bu arada. Aa, olsun olsun. Keseriz herhalde ya onu. Bir bırak da peşimi. Ve kazanmış olmamız lazım ya sanki. Okey okey tamam. Ya şu oyun şu kadar gerilmeye gerek yoktu arkadaşlar vallahi ya. Dünya kadar güçlüyken niyeyse oyunu uzatıyoruz gereksiz yere. Bitirin bitirin. Tamam. Bu, bu savaşı bile tam kazanamadık yani. Az kalsın bunu da kaybediyorduk yani.